Osmanlı İmparatorluğu tarihinin ilk demokratik seçimleri bin sekiz yüz otuz üç tarihinde Bolu'da yapılmıştı. Türk tarihinin en zeki ve en yenilikçi liderlerinden birisi olan ikinci. Mahmut zamanında padişahın isteğiyle muhtarlık teşkilatı kurulmuştu. Yeniçeri ocağını kaldıran padişah, mahallelerdeki nizamı sağlayabilmek, giriş çıkışları denetleyip İstanbul'a göçü engelleyebilmek adına Üsküdar, Galata ve Eyüp'teki ilk muhtarlıkları kurdurmuştu. Fakat bu kurdurulan muhtarlıklara seçimle değil atamayla görevlendirme yapılmıştı. Daha sonra Kastamonu Taşköprü'deki Ayan Hacı Ömer Efendi halka kötü davranınca ortadan kaldırılmış ve ilk taşra muhtarlığı burada kurulmuştu. Aynı dönemde atamayla değil de seçimle yetkilendirilen ilk muhtarsa Bolu'nun merkezinde görev yapmaya başlamıştır. Daha sonraki yıllarda ise vilayet nizamnamesine göre her köy kendi muhtarını bir yıllığına seçme hakkına sahip olmuştur. Günlük tarih dozunuz için Tarih Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.